Buna göre devletin egemenliği kavramından hangisi anlaşılmaktadır? Siyasi egemenlik iç ve dış egemenlik olarak ikiye ayrılır. Dış egemenlik, devletin dışarıda başka hiçbir devlete bağlı olmamasıdır. İç egemenlik ise devlet iktidarının en üstün olma, bölünemez ve devredilemez olma gibi özelliklerini aktarır. A'da yönetimde tutarlılık, B'de evrensel hükümdarlık, C'de kararlarda uygulanabilirlik, D'de bağımsızlık ve mutlak otorite, E'de ise eşitlik. Bakın arkadaşlar, egemenliğin bağımsızlık olduğunu söyleyebiliriz. Bölünemez, devredilemez olma özelliklerine sahiptir egemenlik. Yani bağımsızdır, mutlaktır, başka bir devletin işleyişine karşı olmak zorundadır. Çünkü eğer başka bir devlet herhangi bir devleti baskı altına alır, onun iç işleyişine karışırsa egemenlik de zedelenir, bağımsızlık zedelenir. Cevap D olur. Bu görüşe göre iktidarın meşruluğu soruluyor. Meşruiyet yasalara, geleneklere ve kamu vicdanına uygun olmaktır. Eğer iktidar rastgele elde edilmeyip bir hakka dayanıyorsa meşruiyet kazanmıştır. Meşru iktidar toplumda egemen ve yaygın olan hak anlayışına uygundur. Halka ve halkın beklentilerine uygun olmasına, özel mülkiyetin korunmasına, bilimsel verilere dayanmasına, seçimle iktidara gelinmesine ve muhalefetin görüşlerine yer vermesine. Arkadaşlar, iktidar rastgele elde edilmeyip bir hakka dayanıyorsa meşrudur diyor. Yani halka ve halkın beklentilerine ancak uygun olursa iktidar meşru olur, yasal olur. Cevabımız A'dır. Hobbes bu sözleriyle devletin oluşumunu hangisine dayandırmaktadır? İnsan insanın kurdudur. Eğer devlet olmasaydı insanlar birbirlerine zarar verirlerdi. Güçlünün güçsüzü ezdiği bir doğal eleme ortamının olmaması, insanların can ve mal güvenliğinin sağlanması için insanlar ortak irade ile otoriteye bağlanmışlardır. A'da otoritenin olmasına, B'de insanların toprağa yerleşmesine, C'de insanların birbirinden korunma ihtiyacına, D'de iş bölümü ve uzmanlaşmaya gereksinim duyulmasına, E'de insanlarda devlete karşı doğal bir yatkınlığın bulunmasına. Sevgili arkadaşlar, Hobbes şöyle bir tespitte bulunur ve der ki, bütün insanlar doğuştan yalnızca kendisini düşünür. Bu egoizmdir. Devlet olmadığı zaman herkes yalnızca kendisini düşündüğü, kendi çıkarının peşinde koştuğu zaman kaos oluşur. İnsanlar birbirinin kurdu olur, birbirine zarar verir. İşte devlet Bu insanların birbirine zarar vermemesi için, insanların birbirinden korunması için yine insanlar tarafından oluşturulan yapma bir kurumdur. Cevap C olur. Yurttaşların haklarının garanti altına alınması devletin biricik meşru amacıdır. Eğer bir devlet bu hakları kötüye kullanmaya başlarsa ya da onları korumayı bırakırsa normal yollar kullanarak o yönetimi alaşağı edip yerine işi daha iyi yapan bir yönetimi geçirmek yönetilenlerin hakkıdır. Devletin halk karşısında etki alanı giderek genişlemektedir. Egemenlik son durumda halkındır. Bireyin özgürlüklerinin sınırını devlet belirlemelidir. Hak arayışı belli kurallar çerçevesinde yapılmalıdır ve devlet yönetiminde deneyimli insanlar olmalıdır. Eğer devlet insanların haklarını kötüye kullanırsa halk yönetimi alaşağı edip daha iyi bir yönetimi yerine getirmelidir diyor. Yani egemenliğin son durumda halkın kendisine ait olduğunu, halkın kendi geleceği için ülkeyi ve yönetimi değiştirebileceğinden söz ediliyor. Cevabımız B seçeneği olur. Parçada savunulan görüş soruluyor. A'da özgürlüğün sınırları topluma göre değişir ama buna değinilmemiş. C'de insanlar devlet olmadan da uyumlu şekilde yaşayabilirler diyor fakat parçamızda düzeni devletin sağladığını görüyoruz. Hukuk kuralları olmadan da insan yaşayamaz deniyor. Parçamızda bireysel hakların doğuştan geldiğine ve başkalarına devredilemeyeceğine değinilmemiş. Ya da her siyasal hareket felsefi olarak temellendirilmiştir gibi bir tarz da bulunmuyor parçamızda. Dikkat ederseniz devlette düzeni sağlayan hukuk kuralları diyor ve insanın yaşamasına ancak bu hukuk kurallarının imkan verdiğine değiniliyor. Demek ki devletin amacı düzeni sağlamaktır. Cevap B olur. Parçada savunulan görüş sorulmuş. Devlet doğal bir varlık değil, insanın birbirlerinden korunma kaygısından doğan bir örgütlenmedir. Bu anlamda devletin varlık nedeni bireyler arasında kendiliğinden oluşan sözleşmeden kaynaklanmaktadır. En kötü devlet, devletsizlikten iyidir. Devlette kuvvetler ayrılığı vardır. Hak arayışı devletten önce gelir, devlet özgürlükleri ortadan kaldırır ve devlet anlaşmayla oluşmuş yapma bir kurumdur. Devletin insanlar arasında kendiliğinden oluşan sözleşme neticesinde ortaya çıkması onun yapay bir kurum olduğunu gösteriyor. Yanıtımız E oluyor.
Birey, özgürlük kavramını yaşantıya dökerken sınırsız bir algıya sahip olmamalıdır. Böylesi bir algı bireyler arası karmaşaya yol açabilir. Her birey iradesini istediği şekilde yönlendirebileceğini ve bu yönlendirmede karar mekanizmasının kendisi olduğunu düşünürse düzen tehlikeye girer. Bu nedenle her bireyin yasalar yoluyla belli bir sınır içine çekilmesi gerekir. A'da devletin varlığı özgürlüğü şekillendirerek düzeni sağlar. B'de özgürlük insanın en doğal hakkıdır. C'de devlet insan doğasına aykırı bir kurumdur. D'de özgürlük ancak eşitlikle anlamlıdır. E'de her bireyin özgürlüğü kendisine bağlıdır. Arkadaşlar, özgürlük genellikle insanlar tarafından yanlış anlaşılan bir kavramdır. Özgürlük insanın her istediğini yapması değil, istediğini yaparken başka insanların haklarını gözetmesi demektir. Eğer herkes kendince özgürce hareket ederse kaos ortaya çıkar. Bu yüzden yasalar yoluyla bir sınırın olması gerekir. Yani devlet özgürlüğü şekillendirerek düzeni sağlar, insanın yaşamasına olanak verir. Cevap A olacaktır. Gazali'nin devlet anlayışı ile ilgili hangisi söylenemez? Gazali siyaseti insanı iyi yola yönlendiren bir ilim olan ahlakla beraber ele alır. Bu dünyada insan yaşamı için oluşturulmuş davranış kuralları kaçınılmazdır. Çünkü bu kurallar ahiret hayatına bir hazırlıktır. Söz konusu kurallar ancak sağlam bir örgütlü yapılanma ile oluşturulabilir. Eğer bir ülkede kanun ve düzenin sağlanamamasından doğan siyasi bir kaos varsa, orada Allah'a hizmet edecek zihinsel sükunet de yok demektir. Şimdi siyaset ahlak ile sıkı bir bağ içindedir. Çünkü bakın siyaseti ve ahlakı birlikte alıyor. Toplumsal yaşamı düzenleyecek kurallar gereklidir. Zaten bu yüzden davranış kurallarının kaçınılmaz olduğunu vurguluyor. Kanunlar uygulanmazsa toplumsal karmaşa kaçınılmazdır. Evet, bakın siyasi bir kaos haline gelebilir diyor Gazali. İbadet için toplumsal huzura ihtiyaç vardır. Çünkü Allah'a hizmet edecek zihinsel sükunette yok oluyor kaos olursa. İnançla ahlak siyasetten bağımsız işlemez Gazali'ye göre. Birlikte ele alıyor çünkü. Bu yüzden A'ya ulaşamayız. Meşru zemini her neyse ona uygun davranmayan iktidar görevini yerine getirmiyor demektir. Yani egemenliği kullanan zümre, egemenliğin dayanağı olan ilkelere sıkı sıkıya bağlı kalmalıdır ancak bu şekilde meşruluğunu korumuş olur. Hangisine ulaşılabileceği soruyordu. Yönetici halka karşı sorumluluğunu yerine getirmelidir. Devlet, bireylerin üstünde ve fazlasıdır.
Her yönetici sınıf hukuka bağlı olmak zorunda değildir. Sivil toplum yapılanması egemenliğe karşıdır ve siyasi erk kendini doğuran güce bağlıysa meşrudur. Egemenliği kullanan zümre siyasal erk yöneticidir. Egemenliğin dayanağı olan ilkelere sıkı sıkıya bağlı kalırsa ancak meşru olur diyor arkadaşlar. Bu da cevabımızı E yapıyor. Rousseau, Toplum Sözleşmesi adlı eserinde üyelerinden her birinin canını, malını ortak bir güçle savunup koruyan öyle bir toplum biçimi bulunmalı ki, orada her insan herkesle birleştiği halde yine kendi buyruğunda olsun ve özgür kalsın der. Düşünür bu sözleriyle hangisini dile getirmektedir? Devlet, sivil toplum örgütlerine yaşama şansı vermelidir. Herkesin mutlu olduğu devlet şekli ancak ütopyalarda gerçekleşir. Birey-devlet ilişkisinde devlet öncelikli olmalıdır. Devlet, bireylerin temel haklarını korumak için bir anlaşmayla oluşturulmuştur. Devlet, özgürlükleri kısıtladığından dolayı yıkılacak kurumların başında yer alır. John Locke ve Thomas Hobbes'la birlikte devletin sözleşme yoluyla oluşturulduğunu savunur Jean-Jacques Rousseau. Canımızı, malımızı ortak bir güçle savunup korusun diye devleti oluşturduğunu savunuyor. Yani sevgili arkadaşlar, devlet ona göre bireylerin temel haklarını korumak için yine bireyler tarafından oluşturulmuş yapma bir kurumdur. Cevap da D olur.